Merhaba hanımlar. Bugün bombeli sepet yapımını anlatacağım. Orta kalınlıkta penye ipim var. sekiz numara tığ kullanacağım. Sihirli halkamı yapıyorum. Bir zincirle kilitliyorum. İçine altı tane sık iğne yapıyorum. altı tane sık iğnemi yaptım. Sihirli halkamı sıkıştırıyorum. Şimdi ilk ördüğüm ilmeğin tepesine tığımı batarak sıra birleştirme işlemi yapacağım. İlmek çekiyorum ve direkt tığdaki ilmeğin içinden geçiriyorum. Ve bir zincir çekerek bir üst sıraya çıkıyorum. Şimdi tabanımızı örerken ilmeklerin iç kısımlarına batacağız. Bu kısımlara, üst bölümlere batmıyoruz. İlmeklerin içine batarak öreceğiz tabanımızı. Bu sırada altı ilmeğin hepsine çift sık iğne yapacağım. Ve sıra sonunda on iki tane ilmeğim olmuş olacak. Sırayı bitirdim. Şimdi birleştirme işlemi yapacağım. Bu boşluğa kesinlikle batmıyoruz. İlk ördüğümüz ilmeğin tepesine batarak birleştirme işlemi yapıyoruz. İp çekiyoruz tekrar ve direkt tığdaki ilmeğin içinden geçiriyoruz. Daha sonra bir zincir çekerek bir üst sıraya başlıyoruz.
Bu sırada ilk ilmeğimize iki tane sık iğne yapıyoruz. Bir sonraki ilmeğimize bir tane sık iğne yapıyoruz. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Evet, iki, bir, iki, bir, iki, bir şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Ve sıra sonunda bir sık iğneyi de yaptım. Sıram bitti. Birleştirme işlemi yapıyorum. Bu sırada ilk ilmeğime bir sık iğne yapıyorum. İkinci ilmeğime de bir sık iğne yapıyorum. Üçüncü ilmeğime de iki sık iğne yapıyorum. Yani tek tek çift, tek tek çift şeklinde sıra sonuna kadar ilerliyorum.
Sıram bitti. Yine ilk ördüğüm ilmeğin tepesine batarak sırayı birleştiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi bir çift üç tek sırasına başlıyorum. İlk ilmeğime iki tane sık iğne yaparak sırayı örmeye başlıyorum. Daha sonra sıradaki üç ilmeğe birer tane sık iğne yapacağım. Ve bu şekilde bir çift üç tek, bir çift üç tek örerek sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Sıramı bitirdim. Birleştirme işlemi yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Bu sıra bir çift dört tek sırası. Fakat benim tabanımda hafif bir köşelenme başladı. Bu sırada onu yok etmek istiyorum. O yüzden çiftleri öreceğim. Sıranın çiftlerini çok dikkatli yerleştirmeliyim. Alttaki iki çiftin arasına denk getirmeliyim. Bu sıradaki çiftlerimi de. Bakın çiftler hiçbir zaman üst üste gelmemeli. Yoksa muntazam bir yuvarlak yerine altıgen bir tabanınız olur. Ben şimdi üç tek örerek bu sıraya başlamak istiyorum. üç tekle başlayacağım. Daha sonra bir çift dört tek, bir çift dört tek olarak ilerleyeceğim.
üç tekli örmeye başladım sıramı. Daha sonra bir çift, dört tek, bir çift, dört tek şeklinde ilerleyeceğim. Bakın alt sıradaki e, iki çiftin tam ortasına denk geldi ördüğüm çift. üç tekle başladığım için. E, bu şekilde e, köşelenme yok olacak ve muntazam bir yuvarlak elde edeceğim. Evet, bu sıram da bitti. Sıramı birleştirip bir zincir çektim. Tabanımı bitirdim. Şimdi sepetimin üst kısmını öreceğim. Bunun için e, ekstra bir e, yukarı çıkış sırası yapmıyorum. Sırayı birleştirdim. Bir zincirimi çektim. Bu tabanın kenarda kalan ilmeklerinin üstte kalan iplerine tutunarak sadece iki ipin altından geçmeyeceğim. Sadece üstte kalan iplerine tutunarak bir sıra sık iğne yapacağım. Ee, bu şekilde e, sepetim önce yayılacak tamamen. Daha sonra sıralar ilerledikçe hafifçe kendini toparlayacak. Evet, sıram bitti. İlk ördüğüm ilmeğin yine tepesinden geçerek sıra birleştirme yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi bu sırada e, sepetin örneğini oturtmaya başlayacağım. Bakın şu an tamamen yayıldı. Ama sonra hafif hafif kendini toparlayacak.
Şimdi bu sırada tekniği oturtacağız. E, ilk ilmeğin altına batacağım, bir sık iğne yapacağım. Daha sonra soluna batacağım, bir sık iğne daha yapacağım. Sonraki ilmeği atlayıp bir sonraki ilmeğe de aynı işlemi yapacağım. Şimdi ilk ilmeğin altına batıyorum, ilmek çekiyorum. Uzatarak sık iğne yapıyorum. Daha sonra hemen soluna tekrar tığımı batırıyorum ve tekrar bir sık iğne yapıyorum. Şimdi sıradaki ilmeği atlıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Onun da altına batıyorum. İlmek uzatarak bir sık iğne yapıyorum. Sonra hemen soluna batarak yine bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde birer ilmek atlayarak ilmeklerin bir altına bir soluna batarak sık iğne yapacağım ve sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Sıranın sonuna geldim. Şimdi son sık iğnemi de yaptım. Ee, en sonda kalan ilmeği atlayacağım. Çünkü o atlanacak ilmek sırası. Sırayı birleştiriyorum ilk ördüğüm ilmeğin tepesinden ve hemen birleştirme yerine tekrar bir sık iğne yapıyorum. Bu sırada sadece kısa olan ilmeklerin bir altına batıp sık iğne yapacağız, bir de soluna batıp sık iğne yapacağız. Bundan sonra diğer sıralarda da hep aynı işlemi uygulayacağız. Bu sırayı da bitirdim. Sıra birleştirmemi yapıyorum. Sırayı birleştirdikten sonra ilk ilmek kısa ilmek. O yüzden hemen onun altına batarak sık iğne yapıyorum. Daha sonra da e, soluna batarak sık iğne yapacağım.
Bu şekilde bu sırada da kısa ilmeklerin bir altına batarak sık iğne, bir soluna batarak sık iğne yapacağım ve ilerleyeceğim bu şekilde. Sıra sonunda kısa ilmeğim var. Onun altına batarak sık iğne yaptım. Fakat soluna batmayacağım. Ee, sıra birleştirme yapacağım. Çünkü onun soluna batarsam eğer e, birleştirme çizgim sola doğru kaymaya başlar. Onun yanına batacağım ilmeği birleştirme yaptıktan sonra hemen batıyorum. Bu şekilde birleştirme çizgimin dümdüz yukarı çıkmasını sağlıyorum. Şimdi tekrar sıradaki kısa ilmeğin altına batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Soluna batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum ve aynı işlemi tekrarlıyorum. Bu sıramı da bitirdim. Sıramı birleştirdim. Bakın sepetim bombelendi. Önce çok yayılmıştı. Sonra biraz sıraları birleştirdikçe toparlandı. Ekstra bir ilmek arttırma azaltma yapmadık. Şimdi örmeye devam ediyorum. İlk ilmeğime bakıyorum. Kısa ilmek. Hemen altına batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Daha sonra soluna batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum bu sırayı da. Sıram bitti. Birleştirme yapıp bir zincir çekiyorum. Şimdi bakıyorum, ilk ilmeğim uzun ilmek. O yüzden ondan önce hemen bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra kısa ilmeğe geçiyorum. Kısa ilmeğin altına batarak sık iğne yapıyorum. Soluna batarak sık iğne yapıyorum. Yine aynı işlemi uygulayarak bu sırayı da örüyorum.
Evet, sırayı bitirdim. Birleştiriyorum ama zincir çekmeyeceğim çünkü sepetimi bitireceğim artık. Ee, birleştirme yeri gayet düzgün bir şekilde yukarı çıktı. Hiç sola kaymadı. Sepetim artık daha fazla yayılmıyor. Ee, ağız kısmına ilmek yürüterek e, bir sıra bant geçeceğim. O ağız kısmını biraz daha toparlayıp muntazam hale getirecek. Şimdi aynı birleştirme yaptığım gibi şu şekilde tekrar birleştireyim. Tığımı batırıyorum. İlmek çekip direkt tığdaki ilmeğin içinden geçiriyorum. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. İp çekiyorum. Direkt tığdaki ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde bir sıra döneceğim. İlmek yürütürken elimi sıkı tutmuyorum, normal tutuyorum. Çünkü bizim sepetimiz kendiliğinden yayılıp zaten toparlandı. Biz sadece ağız kısmının biraz daha muntazam görmesini sağlamak için bu ilmek yürütme işlemini yapıyoruz. Ve sepetim bitti. Hepinize kolay gelsin.